Küçük şey yoktur. Küçük yoktur. Küçük güzeldir diyordu ya Hazreti İsa. Ben de küçük yoktur diyorum. Allah için yaptınızsa küçük yoktur. Büyük için yaptığınız hiçbir şey küçük değildir. Büyükler büyüğü için yapacaksınız da küçük olacak. İsterseniz şu kadar yapın. Ne diyordu Allah Resulü? Allah Allah fi ashabi. Benim can dostlarım hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan. Bunu söyledikleri de karşısındaki adamlar. Onu da antre parantez belirteyim. Sizin infak ettiğiniz Uhud dağı kadar sadakadan benim can dostlarımdan birinin infak ettiği bir ölçek, hatta yarım ölçek sadaka daha büyüktür diyordu. İfadeye bak. Ha bunu Allah'tan korkun, Allah'tan derken kafasını ufka dikip de göğe kaldırıp da gelecekte gelecek nesillere falan söylemedi. Konuştuğu karşısında birileri vardı. Yani klasik kelamın sahabe dediklerine söylüyordu bunu. İşte oraya vurgu yaptı. Dolayısıyla küçük ne? Kem min fi'etin galiletin galebet fi'eten kesireten biiznillah. Nice az topluluk vardır ki tam inanmış, yüreğini koymuş, varlığını sadaka vermiş. Allah yoluna, Ya Rabbi ben varım, ben sözüme sadığım, ben kulluğumu biliyorum. Sen elde var bir gerisi sıfır olsa ne yazar Allah'ım demiş ve yola çıkmış. Nice az topluluk vardır ki birçok kalabalıklara galip gelmiştir diyor Kur'an. Sayıların sultasına Müslüman yenilmez. Müslüman rakamlara tapmaz. Müslüman rakamlara tapmaz. Kaç kişiler canım? En kalabalık bizim cemaat. Hadi oradan be. En kalabalık şeytana uyanlar cemaat. İstersen gel soralım Kur'an'a. Ekserun nâsi lâ yâkilûn. İnsanların çoğu akletmez. Ekserun nâsi lâ yu'minûn. İnsanların çoğu iman etmez. En kalabalık cemaat insanlık tarihi boyunca şeytanın cemaatidir. Var mı itirazınız? Eğer kalabalığa nur yağsaydı şeytan münevver olurdu.
Yok. Müslüman sayıların sultasına evet demez. Sayıların sultasına kul olmaz. Müslüman rakamlara bakmaz. Kaç kişiler canım? Onlar kaç kişi? Veya ya falanca egemen gücün elinde şu kadar asker var, şu kadar silah var, şu kadar nükleer güç var, şu kadar şu var, arkasında şu kadar devlet var. Sen kaç kişisin? Benim Allah'ım var. Ben hakikatteyim. Ben adaletten yanayım. Sen neden bahsediyorsun? Böyle mi bakacağız biz? Küçüğe doğru gelin. Öyledir. O zaman mahallenizin en zengini en haklısıdır. Parası en çok çünkü sayı, rakamı en çok. Sayısı en çok. O zaman Firavun, Firavun olmaya layıktır. Yani Firavun sizi ezmeye layıktır. Niye? Sayısı çok. Kafadarı çok. Parası çok. Rakamı çok. O zaman Firavunlar Musa'lara ne yapsa yeridir. Öyle mi? Hayır. Biz sayıların sultasına teslim olamayız. Biz iman ettik. Biz bire iman ettik. Çoğa iman etmedik. Bire iman ettik. Bir en az görünüyor değil mi? Hayır, en büyük. En büyük. Bir en büyüktür. Onun için biz çoğa iman etmedik. Biz ikiye değil, biz beşe değil, biz ona değil, biz bire iman ettik. Dolayısıyla küçük yoktur. Allah için yapılan her şey büyüktür. Ve her peygamber tek başına çıkar. Tek başına şu gök kubbeye avazesini salar. Şu gök kubbede saldığı avaze yankılanır. Bir okyanusa atılmış taşın helezonları gibi büyür, büyür, büyür. Bir gün gelir yeryüzünü içine alır. Öyle olur. Onun için Allah için gök kubbeye salınmış hiçbir sada küçük değildir. Cılız değildir. Kim için saldığınıza bakın. Kim için kalktığınıza, kim için oturduğunuza bakın.